Aşağı. Arkadaşlar ben bebeği yatırmayı karar verdim. Hem de boya çıksın diye yaptım.
Evet arkadaşlar, ben kardeşim bebek yıkamak istedi. Ben de o yüzden kardeşime yardım edeceğim. Şimdi yıkamaya başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Kumsal bugün bebeği Ayşe'yi yıkamaya karar verdi. Onu daha öncesinde yüzünü falan boyamıştı. Bayağı bir kirlendiğini düşündüğü için bakın yüzünü boyamıştı. Ama tabii bunu yaptığında küçüktü, aklı ermiyordu.
Evet.
Şimdi de onun çok kirli olduğunu <laughs> düşündüğü için onu yıkamak istedi.
Evet.
Abisi Kuzey'de
Bana yardım etmek istedi.
evet ona yardım etmek istedi.
Şimdi ben kovayı alacağım. Birazcık su yapıp
Evet, kovaya suyumuzu hazırladık.
İlk önce ayak.
Ayşe'yi de güzel bir küçük bir küvetin içine oturtturduk.
Evet, şimdi dökmeye.
Suyumuzu biraz ılıttık değil mi anneciğim?
Evet.
Elleriniz üşümesin. Ayşe de üşümesin değil mi Kumsal?
Evet. Önce ayaklarını dökelim.
Hayır, önce kafasından <laughs> başlayın.
Tamam ama su buraya gider yoksa.
Olsun.
Tamam. Tut Kumsal.
Ay, elim yandı.
Yanmaz yanmaz.
Sıcak mı yoksa su?
Evet, böyle yapacağım.
Evet, Ayşe üşür yoksa.
Su dışarı çıktı.
Olsun, bir şey olmaz. Nasılsa banyodayız.
Evet.
Daha sonra üstümüzü değiştiririz.
Ups, elim yandı birazcık. Sıcak sıcak.
Önlerine de birazcık.
Birazcık sıcakmış mı Kumsal?
Evet.
Birazcık önlerine de yap.
Çok mu sıcak?
Aa, ayağım ıslandı.
Olsun anneciğim, banyodayız.
Dur ben bak.
Yazın hani nasıl suyla oynuyordunuz? Onun gibi düşün.
Hop hemen. Öne bir Allah. Az kalsın kardeşim gidiyordu. Evet, kafası ıslandı. Birazcık şey.
Ben size su dökmenize yardım edeyim mi sizin?
Yok. Nereye dökeceğiz şimdi?
Buraya.
Kafasını ıslattınız mı güzelce?
Evet, ıslattık.
Islattık.
Tamam. O zaman şimdi bence saçlarını şampuanlayın.
Şimdi bu.
Ne dersiniz?
Evet. Hadi Kumsal. Dur ben şunu böyle tutayım. Sen şampuanla.
Aa, Kumsal kendi şampuanından mı kullanıyorsun Ayşe'ye?
Anne.
Dur ben
İçeri tutayım mı? Tutayım mı?
Dur ben yardım edeyim. Aç elini sen. Ha.
birazcık sert.
Bir dakika, kapatmışız çünkü kapağını kilitlemişiz.
Evet, ben kilitledim.
O yüzden. Nasıl kilitledin anneciğim bunu?
Böyle.
Dur ben yapabilirim anne.
Tamam, oldu sanırım.
Yeter.
Evet.
Şimdi
Şimdi saçlarını köpüklüyoruz. Güzelce ne köpükleyin bakalım.
bana da birazcık kumsalda. Dur bir.
Al bakalım sen de.
Mis gibi kokacak Ayşe.
Ayşe'ye kendi şampuanınızdan mı kullandınız?
Evet.
Evet, ben buraya yatıyorum.
Bak çok güzel kokuyor.
Ben de
Evet.
Mis gibi.
şurası yıkıyorum.
Tamam. Önce saçlarını yıkayın. Güzelce ne köpürtün şöyle.
Bakın arkadaşlar, köpük köpük oldu.
Evet hem.
Oyuncak.
Ayşe'nin saçları kıvırcık olduğu için taranmıyor değil mi?
Evet.
Ay.
Ay ne güzel köpürdü o öyle.
Biz yıkıyoruz çünkü.
Aha.
Aa, yani üstü de birazcık Hem de üstü köpük de birazcık.
Tamam olsun. Banyo yaparken ya da bebeğinize banyo yaptırırken üstünüz ıslanabilir.
Hem de şans.
Anne çok köpük oldu.
Evet.
Ellerim de köpük köpük oldu.
Tamam.
Ellerimi yıkamış oldum sanki. Çok güzel kokuyor.
Bak. Çok güzel oldu.
Anne bu şampuanın şeyi ne?
Ay evet, şampuan mis gibi kokuyor.
Markası ne?
Şampuanımızın markası bakalım. Johnson's Baby.
Bence alsınlar çünkü çok güzel kokuyor.
Yaptım.
Göz yakmayan şampuan değil mi?
Evet.
Kumsal sen de Ayşe'nin yüzünü köpükle istersen. Belki yaptığın boyalar o zaman çıkar.
Bence de.
Ay elim çok yumuşak oldu.
Bizi boyadı ya.
Tamam. Dur Kumsal bir çek abicim.
Üstünü de ben yıkalım.
Ay çok.
Ay çok güzel oldu. <laughs>
Tamam şimdi su dökmemiz lazım.
Yüzünü de ovuşturun bakalım bir.
Üstünü de.
Ay gözüm yanıyor.
Gözleri yanmıyor nasılsa şampuanla.
Anne üstü şaltam da acı.
Olsun.
Tamam.
Dur ben buradan göremiyorum.
Bak bir şey yapacağım. Bak bak bak. Bak bir bana bak. Bak bir bana. Bana bak. Kumsal, Kuzey bana bak. Eğil birazcık.
Hayır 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 hayır.
Eğil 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 eğil. Al sana.
<laughs>
Sana da yapalım mı? Köpük.
<laughs>
Aa şunu.
Köpük banyosu. Hadi bakalım.
Hı.
Kuzey. <laughs> Burnun çok tatlı oldu.
Ay! Anne acıtıyor.
Tamam.
Ben birazcık su dökeyim. Şey dur dur.
Dur şimdi senin ellerin köpüklü. Güzelce yıkadınız mı kafasını?
Önce sen. Evet yıkadık.
Hem de üstünü de burayı da yıkadım.
Tamam.
Önce sen benim bir ellerimi yıka anne.
Şimdi tamam olur.
Benim de yıka.
Ay çok sıcak.
Şöyle bir ellerini yıkayalım.
Anne ne de?
Ayşe üşümeyecek demek ki.
Evet.
Şimdi Ayşe'yi tut istersen ben su dökeyim.
Çünkü. Anne
Sen kafasını ovuştur ki köpüğü gitsin.
He, tamam tamam.
Saçları köpüklü kalır yoksa.
anne eli bilin.
Tamam sen dök anne.
Senin de ellerini yıkayalım. Aşağı tut anneciğim ellerini.
Onun çok mu komik?
Evet, çok komik oldun.
Anne şurası da düzeltti.
Evet, şimdi Ayşe'nin kafasını köpüğünü arındırmaya çalışıyoruz. Biraz fazla köpürmüş sanki ya.
Evet çok köpürdü.
Aa.
Kumsal sen abine yardım etmiyor musun?
Dur anne.
Ayşe'yi yıkamak isteyen sendin.
O da anne.
Ama abin daha çok yıkıyor. Sen sanki suyla oynuyorsun gibi geldi bana.
Anne dur, ılıttırıyorum.
He ya ay, burası yanım bacakları üşümesin diye.
Evet. Tabii şimdi su döktükçe küvette dolacak o su.
Böylelikle Ayşe'nin vücudu da üşümemiş olacak.
Kardeşim de ona yardım etmiş oluyor.
Evet.
Arkalarına da dök anne.
Kumsal Ayşe'nin kafasını tut, abin arka saçlarının arkasını temizlesin.
Ben de temizliyorum.
Evet.
Anne keşke her gün böyle oynasak.
Suyla oynamak çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Evet hem
Ama havalar soğuduğu için
Anne, vücudunu da köpük köpük desek olur mu?
olur. Kafasının köpüğünü arındıralım. Sonra da vücudunu köpükleriz.
anne bak.
Ama
Zaten vücudu şu an köpük içinde kaldı.
bence yok ki.
Kumsal ama saçına köpük sürme artık. Abin duruluyor bak.
Biraz bacaklarını da sürelim. Elleri de.
Evet. Tamam.
Tamam. Şimdi şöyle yapalım Ayşe'yi. Artık kafası suyun içinde kalmasın. Otur Ayşe'ciğim.
Evet.
Ama bak. Baya.
Ayşe banyo yapmayı çok seviyormuş değil mi? Hiç sesi çıkmıyor baksanıza.
Evet. Şimdi aha konuşuyor. Aa, ben banyo yapıyorum abi. Her gün bana böyle banyo yaptırsanız olur mu?
Anne. <laughs> Anne sıra elleri bir.
Aa.
Kollarını mı sıvayalım?
Dur ben hemen senin yüzünü
Tamam.
Oğlum.
yıkayacağım. Kumsal bir ovalar mısın yüzünü?
Hayır.
Yüzünü.
Kumsal yüzünü ovala bakalım bir. Yüzündeki lekeler çıkacak mı Ayşe'nin?
Yüzünü. Minnoş minnoş.
Değil mi?
Sanki pek çıkmadı.
Evet olsun, bir daha yıkarız.
<laughs> Olsun, makyaj yapmış gibi oldu ya.
Hı.
Tamam. Hadi şimdi bezi al bakalım eline Ayşe.
Ben arayayım.
Bir dakika.
Ben alayım.
Kafasını sen yıkadın, vücudunu da Kumsal yıkasın, olur mu abisi?
İyi de ben kapalı. No, ben o zaman köpükleyeyim kafası burasını, olur mu?
Vücudunu mu?
Evet.
Islat bakalım bir sürünme bezini. Sürünme bezini bir ıslat önce.
Yerdeki yer burayla mı?
Evet. Küvetin içindeki suyla ıslatabilirsin.
Tamam ıslattım.
Ben de birazcık atıyorum şu.
Tamam.
Tamam ıslattım anne. Şimdi köpek lazım.
Şimdi köpük lazım.
Ben biz yeni.
Ayşe bizim için çok değerli. Bak şampuanımızı kullanıyoruz onun için değil mi?
Hı.
Evet. Şimdi hemen köpüyor. Köpükledim köpükledim.
Hemen ben de şu atayım.
Oluyor mu anne? Biraz
Oluyor. Sen şimdi sürdükçe o daha çok köpürecek. Ellerin, o minik ellerin senin bezi köpürtmeye yetmedi.
olsun, ben yıkayayım böyle.
Tamam.
Bak
Kollarından başla bakalım. Evet.
Çok dar ya.
ben de şu atıyorum şuraya.
Ayşe büyüdü artık. Küvet ona dar gelmeye başladı.
Yok.
Artık arkamızdaki şeyde yıkayacağız. Onun ismi neydi anne?
Aşağı aşağı.
Arkamızdaki şeyi.
Duşakabinde mi yıkacaksınız?
Evet.
Hı.
Çok büyüdü.
Onu yaz aylarında yaparız. Hem havalar sıcak, hasta olma olasılığımız da daha düşük.
Bak bakın.
O zaman banyoda hem su savaşı yaparız, hem
Anne.
Olur.
de Ayşe'yi duşakabinde yıkamaya alıştırırız.
Belki bahçede de yıkayabiliriz.
Anne.
Evet.
Anne bak bana evde Böyle yatırır, şimdi Barbie yıkarız belki.
Tamam.
Aa evet. Yüzünü de köpürtelim anne.
Siz bilirsiniz. Ama yüzü çıkmıyor sanırım artık Ayşe'nin.
Anne bak.
Çıkar çıkar. Ben çıkartırım.
Anne. Anne bak.
Tamam.
O kurudu herhalde.
Kumsal sen hiç ama abine yaptırdın bütün işi. Hadi ver bakalım abisi şimdi. Biraz da Kumsal sürsün ve kendi bebeğini kendi yıkasın.
Şimdi ben...
Çünkü o çok istemişti Ayşe'yi yıkamayı, değil mi?
Tamam. Yüzünü hemen yıkayalım.
Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Kumsal sürünme bezini bırak elinden anneciğim.
Bıraktı.
Sen de ayağa kalk abin gibi.
Ay belim tutulmuş.
Ay belim mi tutulmuş?
Böyle çok ilginç oluyor bunu.
Tamam.
Anne ben şuraya yatayım. Abim de pepi yatsın.
Olur.
Tamam. Hadi şimdi yer değişin o zaman.
Ben yine köpük alayım mı anne?
Kumsalcığım abinin yerine geçer misin?
Ben oturayım bir.
Kumsal abinin yerine geç önce.
Ay düştü.
Aa evet, kaydın mı?
Dur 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 dur. Dur ben geleyim.
Kuzeyciğim kardeşine bir müsaade et de geçsin senin yerine.
Geç Kumsalcığım.
Yavaş, dikkat et.
Ay dur.
Yerler ıslandı, o yüzden kayabilirsiniz.
Uy.
Dikkatli olun.
Benim terliğim kaydı.
Tamam, şimdi Kuzey artık sürünmesi yetti. Hava da soğuk, Ayşe üşür, hasta olur. O yüzden artık Ayşe'yi durulayıp banyomuzu burada sonlandıralım.
Evet. Ayaklarında hiç köpük olmamış ki.
Ayakları zaten köpüklü suyun içinde olduğu için temizlenmiştir bence yeteri kadar. Şimdi şöyle yapalım.
Onu kurulayalım mı anne?
Hayır.
Kurulayacağız. Sen şimdi Ayşe'yi bir kaldır.
Ben mi?
Evet. Arkası. Aa, bebek saçından tutulur mu hiç?
Ay.
Kalkmıyor.
Ağırlaşmış. Ay evet.
Arkası köpük içinde.
Tut bakalım. Kollarından tut. Kollarından tut.
Arkası köpük içinde. Ay.
Evet, ben size şöyle yardım edeyim.
Çok ağırsın Ayşe.
Hadi tutun bakalım.
Saçları köpük su içinde.
Yıkayın güzelce ne? Evet.
Ay anne taşıyamıyorum.
Köpüklü hiçbir yeri kalmasın.
Çok ağır. Çok ağır Ayşe.
Ayşe çok ağır değil mi?
Evet.
Ağırlaşmış.
Ay benim.
Tamam. Kumsal şimdi ver abiye tası.
Belim tutuluyor.
Abi döksün biraz da. Gene bir yer değişikliği yapalım. Hadi bakalım Kumsal.
Anne içeriden sesler geliyor tık tık diye.
Aa, acaba gölge mi yapıyor? Arkadaşlar bu arada biz gölgenin adını gölge olarak karar verdik. Bir önceki
Anne
Dur.
videomuzda köpeğimizi paylaşmıştık sizinle.
Anne. Adı da Pati.
Soyadı Pati olur mu canım?
Olsun olsun.
Olsun mu?
Hı hı.
Tamam.
Arkadaş anne.
Kumsal Pati istediği için Pati isminde kararlı.
Anne.
Ama biz oy çokluğuyla Gölge ismini koymaya karar verdik.
Anne.
Efendim?
Gölgenin ismini gölgeyi koyun öyle değil. Köpeğin ismini gölge koyduk diyecektin herhalde.
Aa, evet, yanlış söyledim. Doğru söylüyorsun.
Ellerini de yıkayalım.
Bir önceki videomuzda köpeğimizi paylaşmıştık arkadaşlarımızla.
Evet.
İsmine karar vermemiştik. İsminin de Gölge olmasına karar verdik. Bitti mi? Durulandı mı Ayşe?
Yok, bence biraz daha sulansın.
Buralarda.
Son bir duş geliyor.
Tamam, hadi dök bakalım.
Yuppi.
Tabii siz suyla oynamayı çok sevdiğiniz için. Evet, şimdi tut kaldır bakalım Kuzey Ayşe'yi.
Hoppa.
Evet.
Aa, çok ağır bu. Gerçekten taşıyamıyorum.
Tamam.
İçinde bir de su var.
Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Hemen havlumuzu atalım.
İçeri götürmeyelim. Burada kurulayacağız çünkü.
Burada kurulayacağız çünkü.
Birazcık yardım eder misiniz?
Evet. Kumsal, abine o tabureyi verir misin?
Anne. Anne yardım et.
Senin taburen vardı ya, onu ver.
Anne ne olur yardım et, tutamıyorum. Çok ağır.
Tamam. Ay çok ağırlaşmış bu. Aa, bayağı ağırlaşmış.
Sen bu kadar yemek mi yiyorsun?
Ama bulsa.
Olsun olsun.
Tamam.
Bakar.
Ayşe yıkandı ve suları şıpır şıpır süzülüyor arkadaşlar. Evet. Kuzey getir bakalım, taburemize oturtalım Ayşe'yi.
Hadi bakalım Ayşe. Çok ağır.
Kaldırın bakalım yüzü temizlenmiş mi Ayşe'nin?
Bence hayır.
Biraz temizlenmemiş ama sanki saçları biraz temizlenmiş. Şimdi Ayşe'yi kurulayıp...
Dur bana da yardım.
Ay, bir şey soracağım. Ayşe'yi kuruladıktan sonra ne giydirmeyi düşünüyorsunuz?
Kıyafet.
Acaba ne giyse Ayşe? Düşünelim düşünelim.
Ben buradaki suyla oynayacağım.
Anne.
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Ayşe'yi yıkadık. Ayşe şu an kurulanmadı ve hasta olur, değil mi?
Evet.
Ayşe'yi bir an önce kurulayıp üstünü giydirmemiz lazım.
Ondan sonra? Evet.
Ayşe'ye ne giydirsek acaba?
Ben biliyorum.
Aa, orada pembe beyaz bir şey gördüm.
Evet, bakın burada ne var?
Ben alalım.
Dur anne, ben ellerimi yıkayayım, köpük oldu.
Arkadaşlar, bu ne biliyor musunuz?
Bu ne?
Bu Kumsal'ın küçükken giydiği tulumlardan bir tanesi.
Dur ben şunu kurulayım azıcık.
Kumsal bu kıyafetlerini çok sevdiği için
Vermek istemedi.
vermek istemedi.
Anne ayaklarında şey kalmış, köpük.
Şimdi tekrardan durularız biz onu. Ondan sonra kurulayıp Kumsal'ın bu çok küçükken giymiş olduğu tulumu Ayşe'ye giydireceğiz.
Evet dur. Bir şey diyeceğim anne. Benim büyüyünce bebeğim olunca bunlara bebeğine giydireceğim.
Evet, Kumsal eşyalarını çok seviyor. O yüzden kimseye verdirmek istemiyor. Böyle çok sevdiği kıyafetleri evdeki oyuncak bebeklerine giydiriyor.
Aa anne bir şey söyleyecek Ayşe.
Ne söyleyecek Ayşe? Seni dinliyoruz Ayşe.
Bu ne? Bu şimdi sizin çektiğiniz video nereye gidiyor?
Biz bu videolarımızı YouTube'da bir kanalımız var. O kanalda paylaşıyoruz.
Evet.
Bizi izleyen arkadaşlarımız da videolarımızı takip ediyor.
Bunlar para kazanıyor mu?
Hayır tabii ki de. Arkadaşlar burada videomuzu sonlandıralım mı? Ne dersiniz?
Ama Ayşe
Hadi el sallayın hep birlikte.
Bye bye.
Bay bay.
de sallasın.
Bay bay.
Bay bay.